Haramla sadaka olmaz. Hatta bize promosyonu soruyorlar hocam. Promosyon alıyor. Bankalar veriyor. Sana sen istiyor mu diye sormuyor sana. la yapıştırıyor. Bir de güzel para yapıştırıyor. Ulan adamın da içi gidiyor. Şimdi alacağım oraya. Tam benim kiraya denk geliyor o para. Versem mi vermesem mi? İnsanın nefsi işte burada adamlığın çıkacak ortaya. Burada adamlığın çıkacak ortaya. Promosyonu ne yapacağız diyorlar. Hemen söyleyeyim ne yapacaksın? Bankaya bırakmayacaksın. Bankaya bırakmayacaksın promosyonu. Yani zengin etmeyeceksin bankayı. Alacaksın, yemeyeceksin ama. Çok çeşitli görüş var. Diyorlar ki böyle bir Kızılay gibi, Kızılay gibi, efendim Tika gibi, hani böyle e, sosyal hizmet kurumlarına bağışlayacaksın. Camiye de vermeyeceğim diyor. Diyor camiye vereceksen temizlik malzemesi var, tuvaleti temizlesin. Çeşitlileri ver, siz canınıza da istediğini yapın. Yahut diyorlar ki çok aşırı ekmeğe muhtaç bir fakir varsa ekmek bulamıyor ama bak ekmek bulamıyor. Var mı öyle bir tane fakir? Pek yok ama varsa diyor oraya verin. Ve diyor bunu verirken nereye veriyorsanız verin sakın sevap beklemeyin. Bir pislikten kurtuluyorum diye düşünün. Sevap beklemeyin. Çünkü haram malı verip de sevap beklemek küfürdür diyor usulü din alimleri. Ben demedim ha. Usulü din alimleri söylüyor.